Minişler 1. sınıf iyi seyirler. Merhaba çocuklar, ben sizin yeni 1. sınıf öğretmeniniz Nilo. Kendini tanıtmak isteyen ben. Benim adım Böğürtlen, benim adım Zeytin. Ben 7 yaşındayım, ben de 7 yaşındayım. Siz ikizsiniz galiba. Evet, biz ikiziz. Evet, o zaman çocuklar hadi başlayalım, arkadaşlarınız düşmesin. Evet. Evet çocuklar, şimdi parmak kaldırıyorsunuz ya, o parmak sihirlidir. O parmağın sihiri öğretmenin sizi görmenizi sağlıyor. Gerçekten mi? Sesimi kesmeseydin canım. İyi, tamam. Özür dilerim. Tamam. Şimdi çocuklar ilk günden ders yapacağız. Bu arada teneffüse çıkacağız zil çaldığında. Eğer zil çaldığımı fark etmezsem biri bana söyleyebilir. Ay dün çocuklar masam düştü. Tamam. Şimdi sıranız altında kitaplar var. Onları alabilirsiniz. Çantanıza koyabilirsiniz. Koydum, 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 koydum. Şimdi birini çağıracağım. Arkada duran kıskaç diyebilir miyim sana? Öğretmenim zaten benim adım Kıskaç. Gelir misin Kıskaç'cığım? Tabii ki de gelirim. Kıskaç arkadaşınız bize ne oldu bir şey çizeceğim. Onun ne olduğunu öğretecek. <laughs> Eğer bilmezsem de bana söyler misiniz? Hı hı. Oy, sen çok tatlısın. Teşekkür ederim. Hadi bir ne çizeyim? Çocuklar bu nedir? Kıskaç'cığım bu nedir? Yuvarlak. Aferin canım. Zil çalınca. Din don din don din don. Evet çocuklar, zil çaldı. Çıkabilirsiniz. Öğretmenim ziller kaç dakika? Efendim canım? Öğretmenim ziller kaç dakika? Canım zillerimi soruyorsun. Evet. Ziller 10 dakika. Tamam hocam.
Anasını tane. Evet canım. Sen niye böyle konuşuyorsun? <laughs> Öğretmenim kardeşime öyle mi dediniz? O çok alıngandır. Böyle kendisi böyle doğdu. Ay. Tamam hadi sen git. Ha, kardeşinin yanına. Bana da. Duydum. Ama bir şey olmaz, tamam mı? Tamam. Tamam. Ya benim niye sıramı kapıyorsunuz? Kaparız. Sana ne? Niye? Gel. Geldim. Evet biz de geldik. Herkes farklı sıralara mı kapıyor çocuklar? Evet. Evet. Öğretmenim dersini ne zaman isteyeceğiz? Adı neydi canım? Hem hem. Hem hemcim şey yapacağız. Dersleri mi? Onları yarından başlarız herhalde. Yuhu. Çocuklar yarın size alışveriş yapsınlar anneniz. Tamam. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bitti. Gidebilirsiniz. Tamam. Biz gidiyoruz. Çocuklar yavaş yavaş. <sighs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone olup güzel yorumlar yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.